Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz dersimize. Bugün dersimizde fiili ya da eylemi tanıyacağız. Fiil ya da eylem kullandığımızda sanki bir okulda sınıf içerisindeymiş gibi hissediyor olabilirsiniz ve bu size antipatik gelebilir. O zaman olayı şöyle toparlayalım. Bir nesnenin ne olduğu onun ismiydi aynı zamanda. Örneğin yerde ağır bir şekilde duran ve genellikle yürürken ayağımızın takıldığı şey nedir? Taş. Ne sorusuyla o nesnenin adını öğrendik. Evet, nesnenin adı böyle. Ve ben size sorsam ki isim nedir desem sizin diyeceğiniz şey varlıkların adları. İsim bu. Yani varlıktır aslında. Peki şimdi bir şeyin daha adını öğreneceğiz. Eylemlerimizin ya da fiillerimizin adı. Eylem ve fiil. Fiil Arapçası, eylem ise Türkçesi, aynı kelimeden bahsediyoruz aynı zamanda. İngilizce'de ise verb deniyor. Atıyorum, elimi kafama götürmek şartıyla parmaklarımı ileri geri oynatarak saçım içerisinde yaptığım eyleme ne denir? Kaşımak eylemi denir. Evet. Veya kontrollü bir düşme hareketi yapar gibi ileri doğru adımlarımı hızlı hızlı gitgide hızlandırarak attığım adım şeklinde ne denir? Koşmak denir. Veya karşımızda komik bir şey olduğunda ona neşeyle verdiğimiz tepki gülmektir. Evet, işte yaptığımız eylemler bunlardır. Hepsinin adını söylerken sonuna mekmak koyuyoruz. Gülmek, koşmak veya kaşımak gibi sonuna mekmak koyuyoruz. Buradan da anlaşılıyor onların bir eylem adı olduğu. Eylemleri aslında şimdi ikiye ayıralım. Biri to be olmak, diğeri to do yapmak. Olmak, içinde bulunduğumuz durum, yer, zaman, şekil neyse onları anlatırken ne olduğunu anlatırsak o zaman to be kullanıyoruz. Örneğin ben olmak öğretmen. Yabancılardan da böyle şey duymuşsunuzdur. Ben olmak şu falan diyorlar. To do ise yerine her şey getirebilirsiniz. Yapmak, gelmek, yani yapmanın çeşidi neyse hepsini sorabilirsiniz. Bugün aslında üzerinde duracağımız to be, olmak fiili. Örneğin karşımızda bir tane resim var. Bu kuşun ne olduğunu söyleyelim. Bu kuş mavidir. Her, her şeyden önce kuştur, büyüktür, neşelidir, ağırdır. Nerede olduğunu söyleyelim. Yoldadır, havadadır, kafestedir. Nerede olduğunu da söyledik. Evet, nasıl, ne, nerede olduğunu söylediğimizde bunun, bu kuş ne olmak, e, nerede olmak, nasıl olmak diye konuşuyoruz. Olmak kelimesini öğreniyoruz. Geçelim şimdi bunu. Burada görüyorsunuz işte to be veya to do. Be To be, olmak. Do, to do, yapmak. Yani ünlü bir söz vardır Shakespeare'in. To be or not to be, that's the question. Burada adam şöyle diyordu zaten. Olmak ya da olmamak. Tüm mesele bu diyordu. Olmak ya da olmamak. Yani bu sadece bizim dersimizde değil, bu aynı zamanda edebi söz, edebi bir söz olarak da kullanılıyor. Evet. Peki to'ları kaldırınca başında ne olur? Make'i mak'ı kaldırmış olursunuz. Elinizde ol kalır. Ol ve olsun. Be happy. Mutlu ol. Hatta bir şarkı var. Don't worry, be happy diye bir şarkı var. Evet. Do. Yap. Evet. Do your business. İşini yap. İşine bak anlamında yap olur. Yani do, to'lar kaldırdığımız zaman başından direkt emir oluyor. Ol ve yap dedik. Evet. Yalnız ol fiili ben olmak diye her zaman kullanmıyoruz. Zaman içerisinde kullandığımız zaman biz bunu değiştiriyoruz. Bütün kendi dilimizde olduğumuz gibi. Mesela ben şimdi bir öğretmen olmak değil. Ben bir öğretmenim diyoruz. Olmak fiilini öğretmen im şeklinde değiştiriyoruz. Sen bir öğretmensin, o bir öğretmendir, biz bir öğretmeniz şeklinde oluyor. Yani bizim şeyde ismin sonuna artık im, ben öğretmen im, sen öğretmensin şeklinde değişiyor. İmsin diye bizim olmak fiilimiz değişiyor. İngilizce'de daha az oluyor, daha kolay oluyor bu. Am, benle birlikte söylüyorsunuz. Is, o dediğinizde diyorsunuz. Is ve diğer geri kalanlar için ise are diyorsunuz. Do'nun yerini şu an boş bıraktım çünkü konumuz değil. Evet, devam ediyoruz. Nedir, ne yapar? Yine yukarıdaki kuştan bahsediyoruz. Bu kuş nedir ve ne yapar? Ne olduğunu söylüyoruz, ne yaptığını söyleyeceğiz. Ne olduğunu söylerken to be, olmak fiilini kullanacağız. Söyleyelim birlikte. Türkçe olarak şey yapalım. O bir kuştur. O koşar, yaptığını söylüyoruz. Evet, o bir hayvandır, o öter. O bir canlıdır, o korkar. O bir kanatlıdır, o uçar. O bir vahşidir, o yaşar ormanda. Bakın bizim Türkçe'de kelimelerimizin sonunda tur, dir, dır, dır var. Bu tir, tur, dir diye değişmesi e, Türkçe'de bir ses e, sessiz uyumu var. Ondan kaynaklanıyor. Evet, yani bu dir, dur, tur, tür hep aynı şeyler aslında. İşte Türkçe'de olduğu gibi o bir kuş değil, o bir kuştur cümlemizin doğrusu öyle olduğu gibi. Evet, İngilizce'de ise ne yaparsınız cümle yaparken? Şimdi siz diyorsunuz ben olmak, ben I demektir. I to be, ben olmak. Ondan sonra ne olduğunu, nerede olduğunu, ne zaman olduğunu peş peşe yazarsanız cümleniz tamamlanmış olacak.
I to be, ben olmak, ne, nerede, ne zaman. Onların cevabını verelim. Evet. Ben to be yerine I am diyoruz. Benim a human. Ben bir insanım. Sonra ekleyelim. Nerede olduğumuzda söyleyelim. I am a human in the world. Bir tane şarkı var. I'm only human after all diye bir şarkı var. Onu da dinlemenizi öneririm. Evet. I'm a human. Ben bir insanım. Nerede olduğumla birlikte söylüyorum. Ben dünyada bir insanım. Ne zaman olduğumuzla birlikte de söyleyelim. Her gün. I'm a human in the world every day. Evet. Şimdi bunu daha da human'ı tanımlayabiliriz. I am a good human in this world every day. Öbürünü de artıralım. I am a good humble human. İyice artırdık human'ı tanımlatacak. I am a good humble human in this world every day. Ben iyi bir mütevazi insanım. Bu dünyada, world'da tanımladık. In this world dedik. Every day dedik. Bunu biraz daha uzatabiliriz. I am a good humble human in this mortal world every day. İsimlerin yani nasıl olduğunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Yani en basitinden aldık. Biraz daha karmaşına doğru ilerledik. Bunu istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Ve bu sırada da yazmak zorunda değilsiniz. Ne önce, nerede sonra, ne zaman sonra olduğunu yazmak zorunda değilsiniz. Çünkü nerede kelimesinin başında in, on, at, after, before gibi under kelimeler olacak. Ve onun nerede olduğunu gösterir. İstediğiniz yer, şekilde sıralayabilirsiniz. Yani şöyle olabilir. I am a human, I am a e, veya I am in the world a human da diyebilirsiniz. Ne fark eder? Bir şeyi fark etmez ama bu sıralamayla şimdi gitmeniz alışmanız açısından sizin için faydalı olacaktır. Ve bunları da arkadaşlar tekrar tekrar e, şey yapmalısınız, telaffuz etmelisiniz. Bunu alışkanlık haline getirmelisiniz. Öğrenmeye, dilde öğrenmeye bu çok etkili. Hiçbir şey öğrenmemiş olsanız bile sadece tekrar ederek bile öğrenmiş olursunuz. Lütfen bunu, e, bu önerimi dikkate alın ve aynen yapın. Evet. What is it? Nedir demektir. What ne? Is de zaten dirdir olduğunu öğrendiniz. It. Evet. What is it nedir? Evet. Is to be fiiliyle yazılmış olduğunu zaten biliyorsunuz. Evet. Nedir? I, ben demek. Benle birlikte I am diye çalışın. I am'dan sonra istediğinizi artırın. I am a student, I am a teacher, I am a worker, I am a good, I am good gibi istediğiniz gibi I am'dan sonra artırın. Ne olduğunuzu, nasıl olduğunuzu, nerede olduğunuzu, ne zaman olduğunuzu artırın. İstediğiniz gibi söyleyin. You kullandığınızda sen dediğinizde are, we are, they are demeniz gerekiyor. You, we, they, sen, biz, onlara are diyeceksiniz. Ardından istediğinizi söyleyin. I am, you, we, they are diye bunları tekrarlayın. I am, you are, we are, they are. Evet, my father yani benim babam erkek olduğu için he.
My mother, yani benim annem kadın olduğu için she. My bird, benim kuşum, it hayvan olduğu için it deriz. He, she, it de o anlamına gelir. Onlarla birlikte de is kullanıyorsunuz. I am, you are, we are, they are, he is, she is, it is veya my father is, my mother is, my bird is diye kullanırsınız. Bunları tekrar tekrar sesli bir şekilde telaffuz etmelisiniz arkadaşlar. It is, I am diyoruz. Ondan sonra benle ilgili konuşuyorsam I am, cansız bir şeyle ilgili konuşuyorsam da it is diyorum. It is'i kısaltabiliyorsunuz. İ'yi baştan atıp it's yazabilirsiniz ama bu kendinden sonra kırmızı içerisinde yazdığım it's ile eş anlamlı değildir. Evet, en son yazdığım it's dediğim şey o şu anlamı, onun bir şeyi anlamında kullanılır. Yani my gibi, my bir şey ve bu da it's cansızlar için onun bir şeyi ardına yazırsınız. It's beak, onun gagası mesela. Evet. It is a bird. İsterseniz i'yi kaldırıp kesme işareti it's de diyebilirsiniz. O bir kuştur. It is a bird. It is a poultry. O bir kanatlıdır. Kümes hayvanıdır. Evet. It is an animal. O bir hayvandır. Its mother. Bakın onun bir şeyi. Its mother. Onun annesi. Is alive. Canlıdır. Hayattadır. Its life is wild. Onun hayatı, onun yaşamı yaban hayatıdır. Yaban yaşamıdır. Evet, en sondaki kırmızı yazdığım its'ler yukarıdaki it is'lerden farklıdır. Ona dikkat edin. En son yazdıklarım onun bir şeyi. Artık its mother siz artırın. Annesi, babası, akrabası, teyzesi, yemeği, yiyeceği istediğiniz şekilde onu değiştirebilirsiniz. Evet, ne nerede? I am a teacher. Ben bir öğretmenim. At a school. Okulda bir öğretmenim. I am a doctor at a good hospital. İyi bir hastanede doktorum. We are two workers in this factory. Biz iki işçiyiz bu fabrikada. We olunca are oluyor. Dikkat edin to be fiili. Biz olmak iki işçi bu fabrikada yerine biz iki işçiyiz. Yani olmak fiili burada we ile birlikte are diye yazıyoruz. They are. Onlar my good students. Benim iyi öğrencilerim in a successful high school. Başarılı bir okulda. I am a driver. Ben bir şoförüm on national roads. Ülke yollarında, ulusal yollarda ben bir şoförüm. I am a driver. I am a singer. Ben bir şarkıcıyım on stage. Sahnede bir şarkıcıyım. I am a monger. Ben bir esnafım in the street. Bu caddede ben bir esnafım. I am a policeman at the town station. Ben e, karakolda, şey, kasaba karakolunda bir polisim.
Evet. Ne, nerede, what, where. Yine devam ediyoruz buna. You are'la devam ediyoruz. You İngilizce'de sen kullanmış oluyorsun. You are, sen, a teacher at a religious high school. İmam Hatip'te bir öğretmensin. You are a doctor at a good hospital. Sen bir iyi bir hastanede öğretmensin, doktorsun. You are workers. Siz işçilersiniz. Unutmayın, hatırlayın, söylemiştik. You hem sen hem de siz anlamına geliyor. Siz olduğunca birden fazla kişi olduğunuz için workers dedim burada. Siz işçilersiniz. In an automotive factory, bir otomotiv fabrikasında işçilersiniz. You are students in a successful high school. Başarılı bir okulda öğrencilersiniz siz. İlk ikisi you are'ların ilk ikisi sen, sonraki ikisi siz anlamına geliyor. Students sonuna zaten çok olduğunu S ile belirttim. We are drivers, biz şoförleriz on national roads. We are singers on stage. Yukarıda anlamları var. Evet. They are mongers. Onlar esnaflar in the street. Onlar bu caddede esnaftırlar. They are policemen at the town station. Şehir karakolunda polistirler. Evet, devam ediyoruz. He is, o, his teacher. Onun öğretmenidir. He ile his'in farkına bakın. He, o. His, onun. Onun bir şeyi. Onun neyi burada? His teacher. Onun öğretmeni at a religious high school. İmam Hatip'te onun öğretmenidir. Evet, he is my doctor. O benim doktorumdur. At a good hospital. My, benim bir şeyim, benim doktorum dedim. He is, o. He is her worker. Onun işçisidir. Burada her kadından, o kadının işçisidir anlamında düşünebilirsiniz yani. O onun işçisidir. Evet. She is my student. O benim öğrencimdir. She is a driver. O bir şofördür. Bu kez şoför olan bir kız. She. Evet. She is our favorite singer on stage. O bizim sevdiğimiz sanatçıdır, şarkıcıdır. Five favorite, favori şarkıcımızdır. She is o. Our, bizim bir şeyimiz, neyimiz? Favorite singer'ımız. It's their dog. O onların köpeğidir. Their, onların bir şeyi, onların köpeği. Bunları daha önce vermiştim önceki derslerimizde. It is our police station. O bizim karakolumuzdur. O dediğimiz şey binadan bahsediyoruz. Karakol, bina, canlı olma, insan olmadığı için it diyoruz. It is o our police station. Bizim polis karakolumuzdur. Evet. Bunlardan sonra şimdi bir de ödevi verelim. Bunun cevaplarını bir dahaki sonraki dersimizde vereceğim elbette ki.
Evet, aşağıdaki boşluklar, boşluklar am, is, are ile doldurun. Yani I am, he, she is veya you, we, they are ile doldurun. Boşlukları doldurun bakalım. Örnek vermişim. I am a bus driver. Ben bir otobüs şoförüyüm. Evet, boşlukları dolduruyorsunuz. I am. My father is. My father olduğu için he oluyor. O yüzden is kullanıyoruz. My father he demektir. Benim babam erkek o. He demektir. In the house. Evet, diğerlerini de inceleyin ve bir dahaki dersimizde cevaplarını bekleyin. Türkçe cümledeki şimdi bir ödev daha var. Türkçe cümledeki boşlukları istediğiniz tek bir kelime ile tamamlayın. İstediğiniz tek bir Türkçedeki İngilizcelere karışmayın. Onlar yazılı. İstediğiniz kelimeyi ekleyin. Evet. Our home near the school. Evet, burada benim örneğim. Evimiz okulun yanındadır. Boşluğu böyle bıraktık. Türkçeleri dolduruyoruz. Evimiz okulun yanındadır ile doldurdum. İkincisine bakalım. İkincisinin Türkçesini de doldurun. Dünyadaki insanlar atmosferi çok ben doldurmuşum. Kirletiyor ile doldurmuşum. Siz başka şekilde söyleyebilirsiniz. Evet, şimdi bunlar da aşağıda sarıyla yazılan Türkçe cümlelerin sonundaki boşlukları istediğiniz bir kelimeyle Türkçe olarak doldurunuz. Evet, şimdi deyimlerimizi veriyoruz. Goodbye diyoruz deyimlerimizi vermeden önce. Evet, goodbye, Allah'a emanet olun demektir. Bye bye demektir. See you soon ise yakında görüşürüz demektir. Thank you diyen birine, size bir iyiliğinizden dolayı teşekkür eden birine you're welcome dersiniz. Bir şey değil dersiniz. Halbuki welcome kelimesinin hoş geldin anlamında olduğunu biliyorsunuz ama you're welcome deyince karşılığında bir şey değil demiş oluyorsunuz. Rica ederim demiş oluyorsunuz. Ve ikincisi ise I can't stand. Tahammül edemiyorum, katlanamıyorum, dayanamıyorum dediğiniz bir cümledir. I can't stand these people. Bu insanlara katlanamıyorum, tahammül edemiyorum demiş oluyorsunuz. Arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Bir dahaki ders görüşürüz. Bu arada dersimizi beğeniyorsanız bir like atın. Beğenmiyorsanız ise burada nedenini bana söyleyin. Kendimi düzeltmem ve size daha faydalı olabilmem için elimden gelen her şeyi yapacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.